Merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe yine Migros Market Çiçek Günü. Şöyle uzaktan size göstereyim. Yakından tekrar neler gelmiş birlikte bakalım. Burada kalanşolar var arkadaşlar. Queen'in kalanşoları biliyorsunuz yeni yılla birlikte 44,90 oldu. Şöyle envai çeşit tomurcuklu çok güzel kalanşolar. Bakın harika görünüyorlar arkadaşlar. Bunlar çiçek açtığında buket gibi oluyor. Gül demeti gibi oluyor. Şunlar yerli kalanşolar. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Yan tarafta yine vardır. Böyle muhteşem kalanşo türleri. Orkideler gelmiş arkadaşlar 129,90'a. Böyle devasa orkideler, bakar mısınız şunlara, çok güzeller. Paletlerinden yeni inmiş. Fiyatı da bu şekilde. Bakın dev gibi orkideler. Yakından size şöyle göstermeye çalışayım. Ay şu çok güzel arkadaşlar. Şöyle yakından bir tanesine bakalım. Nasılmış? Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor gerçekten. Harika bir orkide. Muhteşem görünüyor. Yine diğerleri de farklı renkler var. Şöyle beyaz, lila, ebruli, biraz daha koyu mora dönmüş olanlar. Bu şekilde renk tonlarından var. Şöyle ebruli de var arkadaşlar. Muhteşem tonlarda. Şimdi yana doğru geçiyorum arkadaşlar. Atatürk çiçeği 79,90. Gayet güzel Atatürk çiçekleri var. Bu şekilde gösterebilirsem bakın bir hayli Atatürk çiçeği gelmiş. Burada menekşeler var arkadaşlar. Yine size bu şekilde göstermeye çalışayım. Birçok menekşeler var. Şöyle göstereyim. Yine altlarda da menekşe türleri var. Bu geçen haftaki kadar büyük çiçekli değil. Şöyle biraz daha küçük. Bu şekilde menekşeler var. Burada para ağaçları var. Bakın. Onların fiyatını göremiyorum. Burada aloe veralar var. Yine antoryumlar var arkadaşlar. Şöyle barış çiçeği 64,90. Sonra böyle kaktüsler var 16,90'a. Bu şekilde mini Queen'in kalanşoları var. Bunlar da 24,90 arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunlar katmerli gül gibi harika açan bir tür. Şu kereus kaktüsler. Bunlar perişatosu arkadaşlar. Bunlar da 44,90'a. Yine şu yılbaşı figürlü kaktüslerden gelmiş. Yine burada dağ palmiyesi var. Hemen fiyatına bakalım. 44,90. Pilyalar arkadaşlar. Pilyalar yeni gelmiş. Hemen bakalım. 24,90 arkadaşlar fiyatı. Bu şekilde de şöyle dolu dolu muhtemelen onluk saksıda güzel pilyalar gelmiş. Yine sukulentler gelmiş arkadaşlar. Bunları kaçırmayacağım ama fiyatlarına bakmam lazım. Fiyatları şu an asılı değil. Şöyle Agavoides türü de var. Bakın bu Mensa'ya benziyor. Perle var. Ve bu şekilde güzel. Şöyle göstereyim size. Harika Sukulentler gelmiş. Fiyatını henüz öğrenmedim. Fiyatına bakacağım. Bu şekilde saliçe var arkadaşlar. Cennet kuşu olarak bilinen. Şöyle harika turna gagası gillerden. Turna gagası olarak da biliniyor. 6-7 yıldan sonra çiçek açabiliyor. Böyle güzel saliçeler gelmiş. Fiyatlarını henüz yapıştırmamışlar. Bunlar yeni geldiği için fiyatları yok arkadaşlar. Bunlar yerli kalançolar. Yerli kalançolar 37,90. İthal kalançolar 44,90 arkadaşlar. Bunların çiçek yapısı biraz farklı oluyor. Şöyle göstereyim size. Bunlar yerli kalanço ama tomurcukları falan gayet güzel. Bu şekilde. Şöyle şeflere gelmiş altta, hemen size göstereyim. Onun da fiyatı yok. Şefleralar. Yine kalanço türleri. Şu çıtı pıtı harika çiçekleri var. Gerçekten bakar mısınız? Bunlar yerli kalançolar. Çok güzel dolu dolu çiçekleri var. Ama yılbaşıyla birlikte bu güzelliklerin fiyatları da arttı. Burada yine sukulent türleri var arkadaşlar. Şöyle size. Şimdi burada da bakın böyle sansevieria paşa kılıcı hem de sarı verigata geçişli olanlardan şu bir tanesi düşmek üzere, onu toparlamaya çalıştım. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Gayet güzel görünüyor. 79,90 fiyatı da arkadaşlar. Bu şekilde ürünler. Şimdi sizlerle beraber yine burada kuru buket çiçekler gelmiş. Torflar var. Böyle güzellikler, mini kaktüsler gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size 24,90'a küçük sukulentler var. Tespih çiçeği ve benzeri var. Şimdi arkadaşlar beraber balkonuma geçelim ve kargo açılımını göstereyim size. Muhteşem türler aldım. Hep beraber hangi türleri aldım, nereden aldım ve ne kadar aldım birlikte bakalım. Şu şekilde şimdilik görüşmek dileğiyle. Bu kısma da çuha çiçekleri eklenmiş. Geçen hafta 5,90'a düşmüştü bu güzellikler. Hepimiz almıştık. Şu an 7,43'ten böyle çuha çiçekleri bolca var arkadaşlar. Şöyle çok güzel çuha çiçekleri var. Gördüğünüz gibi. Üç rengini ben de balkonumda büyütüyorum. Gerçekten muhteşem çiçekler. Özellikle şu renklerine hayranım. Merhaba arkadaşlar. İlk defa alışveriş yaptığım bir yerden kargo geldi. Beraber açalım. Yağmurlu ve zirai donlu günlerde çok güzel paketlenmiş. Gördüğünüz gibi dış tarafı sudan etkilenmemesi için koruyucu bir kılıf geçirilmiş. Şimdi açıyoruz. Neler almışım, ne kadara almışım hep beraber görelim. Bu şekilde muhteşem bir notla karşılaştım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Monjardin. Harika bir not. Çok çok teşekkür ederim ve içini açıyorum.
Hava inanılmaz soğuk arkadaşlar. Zirai donlar başladı. Şu an bakın en fazla gördüğümüz 5.2 derece. Yarın gündüz 3 derece olacak sadece. O kadar soğuk bir hava var. Şimdi beraber açalım. Üzerinde yine elyaflarla korunmuş. Böyle korunmak adına her şey yapılmış, patpatlar sarılmış. Şimdi beraber bakalım neler almışım. Ah, böyle harika bir tür arkadaşlar. İsimleri yazacağım. Bu hediyesi arkadaşlar. Bu tamamıyla Monjardin'in hediyesi. Muhteşem görünüyor. Şimdi çok teşekkür ederim hediye için, ayrıca çok mutlu oldum. Bu Aeonium Decorium Cupire arkadaşlar. Muhteşem bir tür. Kışın kıpkırmızı olan harika bir tür arkadaşlar. Böyle bakın, bir demet şeklinde. Hava kararmak üzere, çok net görünmeyebilir. Kırmızı hareleri çıkmaya başlamış gördüğünüz gibi. Çok güzel dışlarından bu şekilde oyalı oyalı çıkmaya başlamış. Ama soğuklarla birlikte İstanbul'dan geldi bu kargo. Soğuklarla birlikte benim balkonumda çok güzel olacaktır. Çünkü çok soğuk. Bu soğuklarda kızarmayan sukulent kalmayacaktır. Şimdi devam ediyorum. Bir tür daha istedim arkadaşlar. Onu da beraber açalım. Evet, böyle bir sedum istedim. Çok güzel bir sedum türü arkadaşlar. Bakar mısınız? İsimlerini ekrana iliştireceğim. Bu da kendi hediyesi. Çok teşekkür ederim. Harika görünüyor. Ben bu güzellikleri yakından size şimdi göstereceğim. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyor gerçekten. Hediyeleriniz için çok çok teşekkür ederim. 2 tane hediye koyulmuş. Gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle yakından size göstereyim bunları. Bu şekilde arkadaşlar bu güzelliği dikeceğim yeni yerine. Bunlar hediyesi. Çok teşekkür ediyorum. Bir de böyle sedum türü aldım. Bu güzelliği 200 lira tutuyordu toplamı ama dolap indiriminden kargo indirimi ve dolap indirimi uygulandı arkadaşlar. 160 liraya aldım bu güzellikleri. Gerçekten muhteşemler. Bakın çok büyük bir rozet Aeonium. Harika görünüyor ve şöyle size özel bir kılıfta sarılmış. Çok güzel olmuş. Hiç zarar görmeden gelmiş. Çok çok teşekkür ederim Monjardin'e. Şu güzellikleri şöyle göstereyim. 160 liraya aldım. Gayet uygun ve harikalar. Dev öbek arkadaşlar. Diktikten sonra da sizinle paylaşırım. Çok çok teşekkür ederim. Bu güzelliği yerine diktim arkadaşlar. Sedum Pet Pink ismi buymuş. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Bu güzelliklerin yanında yerine aldı. Nar gibi kızarmış. Harika görünüyor arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Çok teşekkür ederim Monjardin. Çok çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Bu güzelliği de böyle yerine aldım arkadaşlar. Şöyle fiyat şeyini de size göstereyim.
Etiketini de göstereyim. Bakar mısınız? Böyle şu andan rengini almış. Gayet güzel görünüyor. Diğer Aeonium türlerimin yanında keyifle büyüyecek arkadaşlar. Şöyle arkada da var. Birçok türlerim burada gördüğünüz gibi var. Ve bu güzellik de bu saksının içerisinde keyifle büyüyecek. Yeni saksısını aldım. Yeni yerinde keyifle büyümesini dileyeceğim. Bakar mısınız? Renkleri oluşmaya başlamış. Harika görünüyor. Çok güzel bakacağım. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer gerçekten dün istem yaptım, ödemesini yaptım. Bugün elimde oldu. Bu kadar hızlı geleceğini de tahmin etmiyordum. Bir saniye bakayım hangi kargoymuş. Yurt içi kargoyla gelmiş arkadaşlar, bakın. Yurt içi kargoyla gelmiş. Çok hızlı geldi. Çok çok teşekkür ederim kendisine. Gerçekten sorunsuz bir şekilde teslim edildi ve indirimle çok uyguna geldi. Böyle bu güzelliklerin arasında çok yakıştı. Yeni yerinde sevgiyle büyüteceğim inşallah. Bu güzelliği de aynı şekilde istediğim bir türdü. Nar gibi kızarmasını istiyorum inşallah. Sevgiyle büyüteceğim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.